Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobil hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball 2023 mobil Ağustos ayının son haftasında, yani daha doğrusu son günlerinde oyun çıkacak. Ve oyunun arkadaşlar artık yeni görselleri, yeni sızıntı bilgileri ve yeni animasyonları çıktı. Şimdi ekranlarınızda da gördüğünüz üzere eFootball 2023 mobilin yeni bir görsel yakaladım ve oyunun ilk oynanışını ve oyundaki arkadaşlar yeni animasyonu sizlere göstereceğim. Şu an El Clasico'yu bir gerçekleştirelim. Barcelona ve Real Madrid'in arkadaşlar içinde yer aldığı bir gameplay modu var. Şimdi arkadaşlar oyunla beraber Şampiyonlar Ligi'nin gelmesini bekleniliyormuş. Bunun da sızıntı bilgilerden ben paylaşmak istedim. Yani yabancı sitelere baktığımızda Şampiyonlar Ligi hakkında bir demo oyun çıkmış hatta. Şimdi Futbol 2023 mobilinde ilk oynanışını ve Futbol 2023 mobilin arkadaşlar ilk Şampiyonlar Ligi modunu sizlerle beraber oynayacağız. Şu an arkadaşlar oyunumuzu görüyorsunuz. Futbol 2022 mobil demo olması lazım bu. Yani ben böyle piyasada farklı bir oyun görmedim. Onun için eFootball 2022 mobil demosu diye adlandırıyorum. Şampiyonlar Ligi modumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Gruplarımızı biz kendimiz seçiyoruz ve kendi takımımızdaki arkadaşlar mesela Galatasaray'ın, Chelsea'nin, Manchester City'nin, Porto'nun, Lazio'nun, Arsenal'ın, Real Madrid'in, Monaco'nun yer aldığı arkadaşlar, Manchester United'ın, Barcelona'nın yer aldığı Şampiyonlar Ligi modumuzu görüyorsunuz. Bence harika olmuş. İlk dörtlüyü zaten biz kendimiz seçmişiz. Diğerlerini de arkadaşlar otomatik bir şekilde seçiyoruz. Yani böyle bir şekilde oyun çıkarsa mükemmel olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar Dediğim gibi kardeşlerimize, iki kardeşimize, iki krala 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz bizleri çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şöyle baktığımızda da bir diğer kupamız da var arkadaşlar. Bu da Kupa Liber olması lazım. Yani Kupa Amerika gibi, yani diğer ülkelerde PES 13'teki gibi arkadaşlar, yani konsoldaki gibi böyle bir oyun çıkmış. Bunu da dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Oyun harika, tamam, görselleri, animasyonları bir tık kötü olabilir ama mobilde arkadaşlar böyle bir oyun çıkarsa ben gayet güzel olacağını düşünüyorum. Analik zaten Konami'nin deyişiyle Twitter'daki resmi açıklamasıyla beraber geleceğe çıkmıştı zaten. Premier Lig'deki arkadaşlar mesela ana ligimizde görüyorsunuz. Böyle bir ana ligde gelebilir. Yani bilemiyoruz. İşte Konami tarafından böyle resmi bir şekilde görsel paylaşılmadığı için sızıntı görselleri, oyunun demosunu, oyundaki arkadaşlar oyunu sevenler Konami'nin açıklamalarına göre yapıldığı söylentisi de var arkadaşlar. Onları da hepsini şimdi elimden geldiği kadarıyla sizlerle paylaşıyorum. Yani oyunda bir sürü mod var arkadaşlar bu gösterdiğim demoda. Bu oyunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Linkini isterseniz paylaşabilirim. Afrika'nın olduğu, Avrupa'nın olduğu güzel yani oyundaki etkinlikler, bir sürü etkinlik var. Bunu da arkadaşlar ben çok beğendim açıkçası. Yani farklı Amerika'daki arkadaşlar farklı takımlar olsun, diğer ülkelerdeki, diğer kıtalardaki takımlar olsun, gayet güzel olmuş. Yani bana bir nevi de eski sürüm PES serilerini hatırlattı bu oyun. Ben beğendim açıkçası. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Serie A Team, Bundesliga, UEFA Avrupa, şöyle baktığımızda da yani bir sürü lig var. Serie A Team, Bundesliga, UEFA Avrupa, yani 6-7 tane lig var. Şampiyonlar Ligi'nde beraber sayarsak arkadaşlar. Vallahi ben açıkçası çok hoşuma gitti. Çünkü arkadaşlar mobile böyle bir etkinliklerin içinde kupa, daha doğrusu Şampiyonlar Ligi gibi bir lig gelmesi gayet güzel olur. Kupa Amerika'nın yer aldığı. Hepsini şimdi UEFA Euro 2020'nin arkadaşlar, yani gayet güzel olmuş. Abi böyle bir oyun Yani demo büyük ihtimalle bu. Ama ilk oynanışını, ilk animasyonlarını sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Ben de sizler gibi arkadaşlar izleyici modundayım bugün. Vallahi son dakika açıklamalarını, son dakika bilgilendirmelerini, Konami'den gelen açıklamaları, yabancı sitelerden gelen sızıntı bilgileri hepsini arkadaşlar detaylı bir şekilde yayınlıyorum. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Videolarımıza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar UEFA Şampiyonlar Ligi'ne şöyle bir giriş yapalım artık. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden şöyle bakın mesela lig var. Oradaki arkadaşlar ligimizi de böyle şekilde şekillendirebiliyoruz. Hangi takımları alacağımızı, seçeceğimizi bakabiliyoruz. Mesela Manchester City takımındaki oyuncuları görüyorsunuz. Haaland, Alvarez, şöyle gözümden kaçırdığım varsa De Bruyne, Mahrez gibi oyuncularını görüyorsunuz arkadaşlar. 86. Mesela bu direktmen konsoldaki gibi olmuş. Ben çok şaşırdım açıkçası ve beğendim de. Juventus takımındaki arkadaşlar Di Maria, Chiesa, Vlahovic güzel. Barcelona takımındaki Lewandowski gibi yeni güncellemeler ile beraber oyun eklenmiş Aubameyang, Ferran Torres, Dembele, Ansu Fati, Depay. Şöyle arkadaşlar. Tabii ki de oyun demo olduğu için arkadaşlar ilk oynanışımızda biraz animasyonlara eFootball 2022 mobile bakarak düşük olacaktır. Ama şu anki animasyon bile bakın düşüş animasyonu, oyundaki topun gidişi, pas, hızlı pas, kısa pas, ara pası, uzun pas. Yani bunlar da güzel olmuş animasyon olarak. Bakın mesela geriye çekmesi falan. Ben beğendim. Bakın döndü verdi. Yani oyunun tam olarak şey değil de oynanış açısından tam oyuncuların koşusu falan biraz amatörce kaçmış ama çalımı falan gayet güzel. Oyuncuların yüzleri de biraz şey halı saha gibi yani. Ama ben beğendim açıkçası. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. eFootball 2023 Mobile'nin ilk demosunu biz yayınladık. Yani TR'de ilk izleyebiliriz, dünyada ilk izleyebiliriz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.